Selam. Bir süredir video çekmiyordum. Neden böyle bir video ile geldim diye sorarsanız da video çekmediğim süre boyunca işlerim dışında genellikle World of Warcraft oynuyordum. Özellikle de yeni expansion'ın çıkmasında bununla katkısı büyüktür tabii ki. Yaklaşık bir hafta oldu çıkalı yeni paket ve şöyle bir düşündüğümde acaba bu oyundan keyif alıyor muyum? Yeni başlayan biri alır mı falan gibi sorulara cevap olması için çekmeyi düşündüğüm bu video aslında her şeyden önce bana bir cevap olacak. Çünkü gerçekten çok kararsızım bazı konularda. MMORPG'leri çok seviyorum ve mmorpg oynamak istiyorum. Tek bildiğim şey bu galiba. Ama World of Warcraft oynamaktan ne derece mutluyum emin değilim. Çünkü bazı temel sorunlarım var. Hem sohbet ettiğim insanlar da bu sorunu yaşıyor. Ama bir yandan da galiba tercih edilebilecek pek de bir alternatifi yok. Yani malum Final Fantasy var. Ama Final Fantasy'nin de son paketi pek beğenilmedi. Ama en azından World of Warcraft'ın yeni paketi idare eder diyebiliriz. Zaten hani paketin iyi ya da kötü olup olmamasından ziyade World of Warcraft'ın gittiği yön iyi mi kötü mü aslında biraz daha sormamız gereken soru bu. Çünkü yaptığı şeyi iyi yapıyor. Sadece yaptığı şeyi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Olay biraz bu aslında. Yani Blizzard gerçekten çok tuhaf bir şirket. Ne yaptığını kestirmek çok zor oluyor. Overwatch 2'de gerçekten çok garip şeyler yaptı. Diablo 4 ne yazık ki peki gitmeyecek gibi. Özellikle Path of Exile'ın gelişiyle birlikte. Ha bir de Diablo 4'te 100 dolar olacak yeni gelen ek paket falan gibi salak bir adım atmışlardı. İşte biz 60 dolarlık değil 100 dolarlık bir şey sunacağız çünkü falan filan gibi. Çok da tepki çekti. Evet, Blizzard gerçekten garip bir şirket. Benzer şeyler World of Warcraft'ta da oldu. Yakın zamanda oyun çıktıktan birkaç gün sonra yeni bir patch yayınlandı. Çünkü bazı oyuncular benim gibi <laughs> son pakette yani Dragonflight'ta çok kasıldığı için item level'ımız yüksekti ve bu da hani oyunda çok kolay bir şekilde mobları kesmemize sebebiyet verdi. Bayağı zorlanmadan falan kestik yani. Hani normalde zorlanmamız beklendiği bazı bosslar vesaire bile görece daha kolay kesiliyordu. Çok zorlanmıyorduk. Ama bu eğlenceliydi çünkü yani sonuç olarak leveling yapıyoruz burada sadece. Zaten sezon başlamadı şu anda. Hani öyle çok ciddi bir şey dönmüyor yani kısaca. 80 level yapıyoruz sadece karakterlere. Yani buna kim neden rahatsız oldu gerçekten bilmiyorum ama World of Warcraft yeni bir patch'le bunu düzeltti. Yani düzeltilmesi gereken bir şey varmışçasına bunu düzeltti. Bu epey tepki çekti bu arada ve pek çok oyuncu oyunu bıraktı. Yani gerçekten Blizzard her seferinde sağ gösterip sol vuruyor. Çünkü World Saga adını verdiği bu üçlemenin ilk paketi olan The War Within, işte eski ekip geldi, World of Warcraft köklerine dönüyor vesaire gibi pazarlamayla duyurulup oyunun çıkmasına yakın da işte bazı reklamlarına falan denk geldim ben de. Şey falan yazıyor işte. Türkçe bir reklam var, belki size denk gelmişsinizdir. İşte loncanız yok mu? Artık tek kişilik işte delve'lere dalabilirsiniz. Delve demiyordu işte. Neyse, Türkçesini bilmiyorum.
Bir şeyler diyordu. Yani evet, resmen hani solo friendly, tek başınıza oynayabileceğiniz bir oyun gibi pazarlanıyor. Biraz tuhaf çünkü yani World of Warcraft'ın <laughs> gittiği yön bu olmamalı gibi geliyor. Yani World of Warcraft'ın en iyi yaptığı şeylerden biri gerçekten Azeroth'ta bir macera yaşıyormuşsunuz hissini vermesi size aslında. Hani ben private serverlarda falan oynardım küçükken mesela. Yani tabii ki klasik dönemini yakalayamadım çünkü o kadar o kadar yaşlı değilim. <laughs> Ama hani private serverlarda bile yani gerçekten işte Stormwind'de yürürken bir grup insanla tanışmak, bunlar online olur ya da offline NPC olur. Onlarla sosyalleşmek, görevlerini yapmak, dünyaya dahil olmak ve gerçekten macera yaşıyor olmak, yani bütün bunları sunuyordu aslında World of Warcraft. Ama şu anda yani gerçekten şey, hani bir tuşa basıyorsun dungeon'a giriyorsun, bir tuşa basıyorsun raid'e giriyorsun. Eskiden mesela dungeon'a falan gitmen gerekiyordu. Orada işte parti kurman falan gerekiyordu. World Event'ler birazcık aslında bunu sağlıyor diyebilirim. Ama onun dışında gerçekten öldürdüler bu tarz şeyleri, sosyalleşme şeylerini. Yani yeni paket çıktı mesela, onda bile hani erken erişim diye bir saçmalık yaptılar ki o da epey tepki çekti zaten. İşte 3 gün önce falan eriştiler. Yani biliyorsunuzdur hani böyle çok büyük bir olaydır yani World of Warcraft'ın yeni ek paketinin çıkıyor olması. Ama resmen oyuncuları böldüler hani. Böyle bir kalabalık göremedik falan. Gerçekten World of Warcraft'ın hani yapılan etkinliklerinde falan daha büyük kalabalıklar oluyordu yani. Ben hani bu erken erişim paketini almadım mesela. O yüzden 3 gün sonra girdim oyuna ve boş yani, bomboş hissettiriyor gerçekten her yer. Gerçekten Dragonflight'ta falan bile daha kalabalıktı yani. Son zamanlarından bahsediyorum. İşte son bir event vardı. Şu an adı aklıma gelmiyor da. O event mesela hayvan gibi kalabalıktı falan. Çok garip yani şu anda o oyunun durumu. Üzücü de biraz. Onun dışında şey muhabbeti var bir de, yani leveling eskisi kadar keyifli değil. Çünkü bu uçma işi de bayağı bozdu işi. Çünkü gerçekten uçarak gidebiliyorsunuz her yere ve çok hızlı uçmak. Bir an önce de tabii ki sona gelmek istiyor insan. Hani leveling'i bitirmek istiyor. O yüzden hani her yere uçarak gidiyorsunuz. En kısa mesafeye bile ve bu başta dediğim gibi keşif hissini falan tamamen öldürüyor. Bir de add-on falan indiriyorsunuz zaten. Tam burada bu var, şurada şu var, şunu aldım, bunu yaptım. Okey yani hani sürekli bir şeyler yaptığınız bir oyuna dönüyor gerçekten. Bir yerden sonra macera yaşama hissi tamamen köreliyor, bitiyor, yitiyor, gidiyor. Bu da tuhaf hissettiriyor. Hani şey diyebilirsiniz, uçma amına koyayım o zaman. <laughs> Bu bir seçenek, evet. Ama dediğim gibi yani hani bu bir de sadece benim vereceğim bir kararla olacak bir şey değil. Yani çünkü hani sadece ben uçmasam bile yine bomboş bir dünyada yürüyor olacağım. Çünkü herkes uçarak gidiyor sonuçta. Ayrıca sona ulaşmak istiyor dediğim gibi. Son content'e gelmek istiyor. Endgame'e gelmek istiyor insan. Evet, tuhaf durumlar yani gerçekten World of Warcraft beni karışık hislerde bırakıyor şu anda. Daha sezon başlamadı. Patch'lerle hikaye devam edecek tabii ki her zaman olduğu gibi vesaire vesaire. Yani evet, hala umut vaat eden şeyleri var. Ama bu şu ana kadarki durumunu pek değiştirmiyor. Gittiği yönde pek iç açıcı gözükmüyor. Ama daha iyi bir alternatif var mı diye sorarsanız da sanırım hayır. O yüzden World of Warcraft oynamaya devam edeceğim galiba. Şu anda oyun 1500 lira gibi bir şey, bir 60 dolar bile değil. Aylık fiyatı da 200 TL. Baktığınızda çok değil bence. Yani bir sinema biletiyle aynı para. Bir de şöyle bir şey var. Bu çok büyük bir avantaj. World of Warcraft Classic var. Her ne kadar yani evet aynı oyunu sunuyor olsalar da ya da bazı Season of Discovery gibi vesaire ek şeyler olsa da, tepki çekiyor olsa da, yani onu demeye çalışıyorum aslında, tepki çekiyor olsa da sonuç olarak başka bir content sunuyor orada ve bu söylediğim şeylere aksi bir content sunmaya çalışıyor günün sonunda orada ve yani gerçekten retail'dan daha fazla oynandığı bile oluyor çok sık. O yüzden size aslında iki oyun sunuyor bu 200 TL'lik hizmet bedeliyle. Hani sırf bu yüzden bile World of Warcraft oynanabilir bir oyun bence. Bir de World of Warcraft yani hani <laughs> oynarsınız yani. Gerçekten her zaman size keyif veren bir şeyler bulabiliyorsunuz çünkü dünyasından. Böyle bir videoydu, bu kadardı bu. Daha çok kendim konuşmak istediğim için yaptığım bir videoydu. Çok yararlı bir video olduğunu düşünmüyorum ama belki de birileri bunları da duymak istemiştir, dinlemiştir. Dinlediyseniz ne mutlu. Umarım da bir fikir katabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.